Hikaru Anish'le başlayalım. Evet, D dört, at F altı, fil G beş, D beş, at D iki, C beş hamleleri geliyor.
Ben bir sesi buradan bir kısmam gerekiyor.
Evet, Trompowsky atağı tercih etti burada. Hikaru Nakamura turnuvanın ilk oyununda Anish Giri ile karşılaşıyor. Türkiye'ye destek turnuvasının ilk oyunlarındayız. İki saat boyunca ustalar birbirleriyle mücadele edecek ve dünya satrancının iki önemli ismi şu anda Türkiye için hamle yapıyor. A altıdan sonra bakalım B yedi piyonu, yani biraz acaba böyle böyle zehirle karışık mı diyeyim?
B yediyi bıraktı Anish.
Hani birazcık o B yedi piyonları biliyorsun tehlikeli olabiliyor. E altı hamlesinden sonra at E beşe geldi. Fil E yedi. Siyahlar da kısa rok atmak isteyecek. Beyazlar henüz filini geliştirmedi. F birdeki filini geliştirmedi. Bakalım.
Şimdi B yediyi almak hatalıymış. Fakat e, yani muhtemelen tabii bu varyantı çok çok iyi biliyorlardır. Fakat ben Vezir B yediden sonrasında birazcık bakıyorum da bir şey bulamadım açıkçası.
Hı hı.
Acaba nasıl bir ispat vardı?
Orada biraz garip tabii C altı da isteklerde kalıyor ya herhalde, bilmiyorum. Biraz garip işler olabilirdi. Bu arada iki tarafta kısa rokunu attı ve E beşten atlar değişilip at D yediye dönülüyor. Şimdi fillerin birbirine baktığını ve şu an değişildiğini görüyoruz. E beş piyonla Hikaru Nakamura F dört ile beraber savundu. Bakalım. Evet, B beş hamlesi ve at F üç ile beraber atın D dört yuvasında çok e, rahat edebileceğini görüyoruz. Ama fil G dört, at D dört diğer fillerde değişildi. Vezir C beş şah, at D dört kapatıldı.
Yani at B dört. Herhalde atı C altıya bir şekilde dönmeye çalışacak Anish.
Hı hı.
At B sekiz acaba çok mu e, zaman harcamak olur diye merak ediyorum ama at B sekiz, at C altı, kale C sekiz gibi bir şey olabilir. Ya da belki daha farklı kale A B sekiz mi?
Acaba kaleyi kaleyi böyle oyuna katıp ondan sonra mı dediğini oynamak lazım? Diğer tarafta beyazların tabii şahının G birde olmasıyla alakalı bir problem var. E, acaba onu da düşünüyoruz, hani kale A E bir, e, ardından belki F beş gibi şeyler, hani o da bir şah kanadına böyle yarma çalışmaları yapabilir mi? E, tabii dediğim gibi yine buraya dikkat ederek olması lazım. Evet, A üç ve A beş. Orada zayıflık yaratmak isteyecek Anish Giri, bir azınlık hücumu. A B dört, A B dört.
Kale C bir ile ver veziri dedi şimdi Hikaru Nakamura.
Herhalde o tabii D dörtteki zayıf ata devam edecek basmaya. Ya A yediye dönecek ya B altıya dönecek. O da onu düşünüyor acaba hangisine dönsem diye.
Hı hı. B altıya dönmeyi tercih etti.
B altı tabii daha sağlıklı olabilir. Çünkü B dördü aldığında vezir B dört alabilir bu sefer.
Hı hı. Ama vezir B dört aldığımızda bu sefer açmazdan kendimizi sıkıntıda, yani açmazdan kurtarmış olacaktı beyazlar.
E, at C altı vardı. At C altı yine vezir B altılı bir numara vardı. Belki o mu olur acaba dedim ama şu an A üç piyonu çok zayıf gözüküyor.
Hı
D beşte çok güçlü gözüküyor. Anish Giri galiba kazanacak ama bu arada üç artı bir olduğunu unutmayalım. Yani yine bayraklamak çok zor
hı. Ya artı bir saniye her hamlede ekleme var. Doğal olarak e, bu düzeydeki ustalar o artı bir saniyeyi e, yani zamanı bitmeden çok iyi değerlendirebiliyor. Şu anda A piyonu ile alakalı dert var. Tabii D dörtteki at herhalde beyazın tahtada şu an en sevdiği taşlarından bir tanesi. At C beş ver veziri. Vezir E üç karesine kaçtı. Yine dikkat edilmesi gereken noktalardan orada, yani o çapraz en azından vezirlerin ve atların bulunduğu çapraz her an bir taktik tema e, gerçekleşebilir burada. Evet.
düşünüyor. Bu arada e, ben hani e, Fransa'da tanıştım.
E dört belki.
Fransa'da bir turnuvada tanıştım. Hindistan'da bir arkadaşım vardı. International Master Reddy diye. Kendisi de şu anda katılmış. Kendisine de teşekkür ederim. Yani çok çok sağ olsun. Herkes, yani burada tanıdık tanımadık herkesin burada destek olmak için gelmesi beni çok mutlu etti.
E beş.
Çok sağ olsunlar. Bu arada Vezir E üç, D dört, D dört değil miydi sanki?
Değişildi. Değişildi ama at çarpı E beşten sonra birazcık evet beraberlikte.
Berabere yapmak gibi oldu. Beraber. İlk karşılaşma berabere bitti.